Lise dizilerinin büyük bir popülerlik yaşadığı dönemde yayın hayatına başlayan ve diğerlerinden sıyrılarak unutulmazlar arasına giren Hayat Bilgisi dizisi oyuncuları şimdilerde de merak konusu olmaya devam ediyor. Biz de bugün sizler için Hayat Bilgisi dizisi oyuncularının son hallerini araştırdık. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.